Merhaba arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz bebeği revize ediyorum. Revize etmemin sebebi bacaklarının kesik olması ve eklemlerinin olmaması. Öncelikle elbiseden kurtulduk, sonrasında bacaklarını diz hizasında kestik. Maket bıçağımla biraz düzelttim. Bu bir Ever After High bebeği. Bacaklarını ve ayak yapısını ben çok seviyorum bu arada. Keşke bütün Barbie'lerin ayakları ve bacak yapısı böyle olsaydı. Neyse, onları da kestim. Silikonla bebeğimizin kestiğim bacaklarına sabitledim. Silikon geçici bir tutucu görevi görüyor burada bu arada. Asıl işlem karbonat ve Japon yapıştırıcısıyla geliyor. Bu ikili mükemmel. Yani o kadar <laughs> sağlam ki inanılmaz bir şey. Ben bu tekniği kullanmayı da gerçekten çok seviyorum. Neyse, yapıştırıyorum. Sağlam bir şekilde yapıştırdıktan sonra maket bıçağımla yontuyorum. Sonrasında yapıştırıcı gelmeyen bölümlere biraz daha yapıştırıcı ekliyorum ve kollara geçiyorum. Kolları kestim. Dirsek hizasında kestim. Sonrasında çivimi ocakta ısıtarak birer delik açtım. Burada bebeğim için ayırdığım kol eklemlerini deniyorum. Gayet güzel oturuyor. İçlerini birazcık oyuyorum ki kol eklemleri tam olarak otursun. Yani direkt kesik bir çizgi olarak değil de bütünleşmiş bir görüntü olarak gözüksün istiyorum. Ve burada da eklemli hali gözüküyor. Nasıl poz verdiğine bakar mısınız? Resmen bir şahesere dönüştü. Bebeği giydireceğim. Devamı profilimde. Hoşçakalın arkadaşlar.